Mattia Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesiyle başlayan suça sürüklenen çocuklara verilecek cezalarla ilgili tartışma sürüyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yeni bir çalışma yapıyoruz demişti. Cezaların kademeli olarak artırılması gündemde. Daha fazla ayrıntı Öykü Tüccar'da. Öykü.
Ahmet Arpat, sen de ifade ettin. on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesinin ardından on sekiz yaşının altındaki çocukların yargılanmasına yönelik yeni bir tartışma meydana geldi. Zira mevcutta reşit olmayanlara ceza indirimleri uygulanıyor. Bu kapsamda da e, Mattia Ahmet Minguzzi'yi öldüren on beş on altı yaşındaki faillerin müebbet cezası alsalar bile on beş yıl içerisinde hapisten çıkması söz konusu olabilecek. İşte bu durum kamuoyunda çok büyük bir rahatsızlığa sebep olmuştu. Ee, sadece Minguzzi'nin ailesi değil, S T K'lar başta olmak üzere çok sayıda kişi bu cezaların yeniden gözden geçirilmesi için çağrıda bulunmuştu. Bu kapsamda yeni yasama döneminde bir hazırlık olduğu ifade ediliyor. Aslında ilk mesajı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç vermişti. Ee, çocuk yargılamalarıyla ilgili yeni bir yargı paketini milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz ifadesini kullanmıştı. Bu kapsamda yeni pakette bu cezaların kademeli olarak arttırılabileceği ifade ediliyor. Peki mevcutta durum nasıl? Mevcut yasada on iki yaşın altındakilere ceza sorumluluğu yok. on iki on beş yaş arasıysa adli tıp raporuyla cezada indirim söz konusu oluyor. on beş on sekiz yaş arası da yine raporla cezada belli bir indirim oranı uygulanıyor. Cezaların yaşa göre yeniden belirlenmesi gündemde. Bu kapsamda e, cezaların kademeli olarak arttırılacağı gelen bilgiler arasında şunu da hatırlatmakta fayda var. E, Başlı başına belki de tartışılan bir kavram, e, suça sürüklenen çocuklar kavramı. Yeni pakette aslında on sekiz yaşının altında olması nedeniyle suça sürüklenen çocuklar olarak nitelendirilen bu fail grubunda da aslında onları suça sürükleyen aileler veya diğer unsurlara yönelik cezaların da arttırılması söz konusu. Yani sadece on sekiz yaşından küçük suçluya değil, ailelere de ceza uygulanması ve çocuğu suça sürüklediği tespit edilene yönelik de tespit edilenlere yönelik de yeni cezaların gündeme gelmesi e, konuşulan başlıklar arasında. Düzenlenmenin tamamlanması için tabii ki dünya örneklerine de bakılıyor. Bu noktada A B D'de e, bakılan örnekler arasında yeni yasama yılı bir Ekim'de başlayacak. Yani gözlerimiz bir Ekim'den sonra tekrar mecliste olacak.